Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. 6 aylık bir askerlik sürecinin ardından yeniden teknik resim çizimlerimle karşınızdayım. Bugün bir bağlantı parçası borusu çizeceğiz. New Document deyip part'a tıklayarak çizimimize başlıyoruz. İlk olarak yan görünüşten başlayalım. Sağ düzlemde bir skeç açtım. Baktığımız zaman biraz yakınlaşalım. Şimdi 50'lik bir plaka, buradaki plakanın genişliği varmış. 150 de buraysa 100'lük bir line atıyoruz. Hemen ölçülendirelim. Sonrasında yarıçapı 266 olan bir yay çiziyoruz. Bunun için de tangent arc komutunu kullanacağım. 90 derece olacak. Yarıçapı 260 arda olacak. 260 olacak. Şimdi bunu ölçülendirelim. Öyle yapalım. 90 derece aynı anda olacak. Arka tıklayalım. 90 derece. 260 yarıçaplı. Evet. 260 yarıçaplı bir yay çizdik. Şimdi burada da baktığımız zaman 50 yine plaka genişliği ve 150 buraya ise yine buraya da bir yüzlük line atayacağız. Hemen Smart Dimension akıllı ölçülendirme ile burayı da 100 mm olarak giriyoruz. Tamam dedim. Şimdi buradan burayı da ölçülendirdik mi? Burası tam tanımlı olacaktır. Tam tanımlıyı yakalamak için yaptık. Şimdi Burayı yaptık. Şimdi buradaki baktığımız zaman bir gördüğümüz üzere Features'tan süpürerek katı oluşturma komutu var. Bunu kullanacağız. Bunun için de buradaki plakaya göre, plakadaki daireye göre bir çizim yapmamız lazım. Şimdi buraya bir referans düzlemi atamamız lazım. Ona göre bu katılamayı yapmamız lazım. Çizimden çıkıyorum. Referansa gelip buradan bir plane atayacağım. İlk olarak burayı, ikinci olarak da noktayı seçiyorum. Ve buraya gördüğünüz üzere bir düzlem atadım. Yardımcı düzlem. Bunu genişletelim. Şimdi baktığımız zaman 210'luk bir boşluğu varmış. Yani şuradaki. Direktman Sketch'e gelip Circle komutumu alıp buraya Smart Dimension'la da ölçülendirelim. Çapı 210 olan, evet, bir daire atadık. Şimdi bu daireyi atadıktan sonra bir de burada 290'lık, yani burada 40 ve 40'lık bir et payı var. 290'lık bir circle atıyoruz. Yarıçapı, yani şöyle hemen Smart Dimension'la da ölçülendirelim. 290. Şu plane'imi biraz uzatayım. Evet. Şimdi komutumuza, artık katılama komutumuza gelebiliriz. Süpürerek katı oluşturmaya geliyoruz. Burada ilk olarak dairemizi seçiyoruz. Sonra da gideceği yolu seçiyoruz. Böylece ilk yeri oluşturmuş olduk. Renklendirmeyi en sonda yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman şurayı oluşturduk. Plakalar ve delikleri oluşturacağız.
Hemen plane 1'den devam edelim. Buradaki plakayı oluşturacağız. Şurada ön düzlemden hemen bir kopya çekelim. Sketch'e geliyoruz. Center'dan daire hemen çizelim. Bunun içinde plane 1'i seçeceğiz tabii ki de. Plane 1'i seçtim. Şöyle karşıma alayım tam anlamıyla. Evet. Şimdi buradan bir kare 360'a 360'lık bir kare çizeceğim. Ölçülendiriyorum. Akıllı ölçülendirme ile 360'a 360. Evet. Şöyle plane'imizi ölçülendirdikten sonra biraz daha genişletelim. Tamam. Sonrasında hani dediğimiz gibi buradaki boşluğun olması için, evet, boşluk yerine tekrar bakacak olursak 210 çaplı bir daire çizeceğim yeniden. Bir daha katılayıp extrude cut yapmamak için hemen şimdi hallediyorum bu işi de. Kaçmış? 210 çaplı. Evet. Bu dairemizi de çizdik. Ondan sonra tamam diyorum ve katılamayla başlıyorum. Extrude base yapıp şimdi bu ters yöne çevireceğiz bunu. Şu oku görüyorsunuz. Buradan hemen ters yöne çevirdik ve 10 milimetreyi 50 milimetre yaptık. Tamam dediğimde evet, şeklimizi kabataslak oluşturmuş olduk. Şimdi bunu aynı şekilde buraya da uygulayalım. Şekilde de görüldüğü üzere. Ondan sonra devam edeceğiz. Boşlukları yapacağız. Şimdi yeniden Features'tan, referans düzleminden Plane diyorum. Referans düzlemi atayacağım. Burayı seçtim. Tamam dedim. İlk önce şu plane'e gelelim. Şunu sıfırlayalım. Tamam dedim. Şimdi şu plane'e Dik olarak bakalım şöyle. Yine aynı şeyi de buraya uygulayacağım. Yine şöyle şöyle genişletelim. Evet. Üst görünüşten baktığımız üzere burası da 360'a 360. Yine Sketch'ten Center'ı alıyorum. Plane'imi seçiyorum. Şöyle şu plane'de şunu şöyle iptal edip sketch açıyoruz. Karşımıza alalım. Evet, buradan da yine bir 360'a 360'lık kare çizeceğiz. Sonrasında diğer plakada olduğu gibi yine bu boşluğu belirlemek amacıyla bir circle çiziyoruz ve akıllı ölçülendirme ile hemen ölçüsünü girip burayı da tamamlıyoruz. Şimdi yine önceden yaptığımız gibi plakayı 50 50 milimetre öteliyoruz ok yönünde. Doğru. Evet, bu işlemimizi de gerçekleştirdik. Şu plane'de sıfırlamaya dikkat edelim. Şimdi buradaki delikleri yapacağız. Bu delikleri Hole Wizard'dan yapacağız. Bilgisayarın sürümünden dolayı ya da başka şey eksik olduğundan dolayı delerek yapacağız. Teknik resmini kullanacağız. İlk olarak buradan başlayalım. Karşımıza alalım. Baktığımız zaman Q'su 30 küçük çaplı tam iniyor. Q'su 60 büyük çaplı 10 mm iniyor. Şimdi şu üst görünüş biraz yardımcı olsun. 50'ye 50'lik bir çizim var. Evet, buraya yapacağız.
Şuraya çizdim. Smart Dimension deyip ölçülendiriyorum. Kaçtı? İlk olarak 30 full ineceğim. Bunları da ona ayarlıyorum. Şimdi Smart Dimension'la 50'ye 50'yi de yapalım. 50'ye 50. Böyle olacak. Geri tuşumuz basmadığından fazla ölçü oldu. Şundan çıkalım. Sonrasında delete yapalım. Evet, bunu yaptık. Böyle olacak ve bu sona kadar delinecek. Buna bastım. CTRL'ye bastım ve bu daireme bastım. Sonrasında eşit diyorum. Tamam dedim. Buna bastım. Daireme bastım. Eşit dedim. Buna bastım. Daireme bastım. Eşit dedim. Bunların arasında 260, merkezleri arasında 260 metre, milimetre bir mesafe var. Smart Dimension'la da bunu belirtelim. 260. Sonrasında bununla da bunun arasında 260 var. Şimdi şöyle şuna bir ölçü verip 50, buraya da bir 50 veriyoruz. Buraya da 50 veriyoruz. Tam tanımlı yapıyoruz hepsini. 50 veriyoruz.
Kısa bir ışık açmadan sonra devam ediyoruz. Şimdi bunları Extrude Cut'la en sona kadar deleceğiz. Tamam dedim. Sonrasında bunların kaçtı? Q'su 30, tamam, doğru. Sonrasında şimdi geldik bu dıştaki, yani 10 mm giren Q'su 60 olanı delmeye. Hemen karşımıza alalım. Sketch açıp burada Q'su 60'ı yapalım. Smart Dimension'la bunu ölçülendirelim. 60 mm. Sonrasında dairemizi seçelim. CTRL'ye basıp bunu basıyorum. Eşit diyorum. Sonrasında yine dairemizi seçiyoruz. Buna basıyoruz. Eşit. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Eşit. Tamam, herhangi mesela bunu da alalım. Tamam. Kilitli şu an burası. Şunu silelim, fazladan ölçülendirelim. Şimdi Features'a gelip Extrude Cut diyoruz ve bu 10 mm inecek. 10 mm yaptık. Tamam dedim. Görüldüğü üzere böyle bir şekil çıktı. Sonrasında şuradaki plane 2'yi de görünmez yapalım. Sonrasında buraya geliyoruz. Buradaki plane 1'i de görünmez yapalım. Hatta bunu tam bitirelim. Ne varmış? Radius varmış 20'lik. Her köşede 4 tane yani. Bu 4 tane radyusu şimdi atayacağız. Evet. Radyusu 20. S'i 20 görüyorsunuz. Seçelim. Burası, şurası, burası ve burası. Buraya fillet komutumuzu atıyoruz.
Sonrasında şurada radius 10 var. Bu radius 10'u yapalım. Şuraya. Fillet. Şurayı seçelim. 10 olarak değiştirelim. Tamam dedik. Ve buraya da bir radius atamış olduk. Sonrasında baktığımız zaman şu deliklerin içinde chamfer'ı 10 olan var. Şimdi fillet'tan chamfer'a geçiyoruz burada. Burayı seçtim. 10, 5 derecelik. Ve burayı bitirmiş oldum. Şimdi borumun diğer tarafına gelelim. Bağlantı parçamın. Karşıma aldım. Karşıma aldıktan sonra sketch açıp yine şöyle circle'larımızı önce tabii ki de düzlem atıyoruz. Düzlemimizi seçiyoruz, belirliyoruz. Şöyle belirledim. Kontrol edelim. Tamam, önde sıkıntı yok. Yine aynı şeyi kullanıyoruz. Çapı 30. Basıyorum CTRL U V eşit. Şöyle arka sil. Tamam dedim. Buna bastım. CTRL U eşit. Tamam. Buna bastım. CTRL U eşit. Sonrasında yine 50'ye 50 biliyorsunuz. Şöyle yakınlaştıralım. 50'ye 50'lik bir mesafe var. Tamam. Bunları da yaptıktan sonra şöyle şurayla şurayı da ölçülendirelim. 50. Şurayla şurayı da ölçülendirelim. 50. Şimdi bunların arasında yeniden 260'lık bir mesafe var.
Bununla bunun arasında da bu mesafe geçerli. 260. Şunları da hatta hazır buraya kadar yapmışken 50 olarak değiştirelim. Ve buraya da yaptığımızda hepsi tam tanımlı olacak. Evet, tam tanımlıyı da yakaladık. Şimdi burayı da yine delelim. Extrude cut'la. Evet, arkaya kadar deliyoruz. Tamam. Sonrasında bunun şeyini verdik mi? Q30'unu vermiş olmamız lazım. Evet, vermişiz. Sonrasında ne demiştik? 10 milimetrelik bir, bunun burasında da radyusu 10 var. Evet. Sonrasında da ne demiştik? 10 milimetrelik giren Q'su 60 olan daireler var. Bunları hemen şimdi saptıyoruz ve hızlıca yapıyoruz. Tamam dedim. Smart Dimension Q'su 60. Bunu girdim. Tamam dedim. Sonra CTRL bunu seçtim. Select ESC'miz. Evet. Şunu kabul edip fazladan ölçülendirmeyi yine silelim. Dairemizi seçtik. CTRL'yi seçtik. Bu daireyi seçtim ve eşit dedim. Ondan sonra bu daireyi seçtim. Bu daireyi seçtim ve CTRL'ye basıp tekrar eşit dedim. Sonrasında da bu daireyi seçip bu daireyi seçtim ve eşit dedim. Tamam dediğimde Features'a gelip Extrude Cut'tan 10 milimi girdiğimde bakalım yönü doğru mu? Şöyle şey yapalım. Tamam. Bunu ayarlamış olduk. Hole Wizard kullanmadan. Şimdi hemen Features'tan Fillet komutuyla şurayı ayarlayalım. Kaç olmuş? 10 milimetre. Son onu yaptığımızdan o kalmış. Sorun değil. 20, radyusu 20 olduğunu biliyoruz. Yine 20 yazıyoruz. Ve tamama basıyoruz. Karşımıza çıkıyor. Şimdi chamfer radius 20 demiş. Tamam. Chamfer'ımız kaçtı?
Burada ve burada 10'du. Hemen fillet değil, chamfer komutumuza geliyoruz. Kaçtı? 10'du. Evet. Onu ayarlamış zaten kendi en son onu yaptığımızdan dolayı. Ve burayı da bitirmiş oluyoruz. Hemen buraya da bir radius atalım. Fillet 10'luk bir radius istiyordu bizden. 10'luk radiusu atayalım buraya, şu dibine. Ve tamam diyoruz. Radyusumuzu atamış oldu. Şu fillet'ta da şunları açarız sonra. Baktığımız zaman chamfer'ı yaptık, uzunlukları yaptık, bunları yaptık. Radyuslarımızı girdik, delme ölçülerimize doğru girdik. Şimdi parçamız oluştu. Evet, bu parçamız oluştu. Bunu bir de renklendirelim. Hemen bunu uygulayalım. Şeyden tüm yüzeyine. Evet, parçamız oluşmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.